Sultanım,
Hürrem.
demek taşınmaya karar verdiniz.
Ne oldu Hürrem? Senin istediğin de bu değil miydi? Yoksa bu yüzden Hatice'yi üzeceğimi mi zannettin?
Sultanım, bu mesele sizin aranızda, ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizin için yeni bahçe sarayını tahsis ettim. İstediğiniz vakit taşınabilirsiniz.
Sen kimin malını kime tahsis ediyorsun Hürrem? Yıllardır saraydasın, hala öğrenemedin mi? Cümle Osmanlı mülkü yalnızca hanedanımıza aittir. Diğer bütün kullarımız gibi yardımın değil, ancak hizmetin olur bize.
Bana her defasında bir köle olduğumu söylüyorsunuz. Oysa ben hür bir sultanım. Aksini düşünenlerin akıbeti belli, hiçbiri yok. Ama ben buradayım.
Hareme dön Hürrem. Evlatlarınla meşgul ol. Ve her sabah uyandığında Rabbime şükret. Hala nefes aldığın için. Şükret.
Beni tehdit etmek için mi çağırdınız sultanım?
Sadece elindekilerin kıymetini bilmeni istiyorum. Hünkârımızın sana lütfettiği hayatı, evlatlarını düşün. Manasız hırsların yüzünden elindeki her şeyi kaybetmeyi nasıl göze alırsın? Değer mi buna?
Ben aksine hayatımı elimde tutabilmek için gayret ediyorum. Geldiğimden beri tek yaptığım şey bu. Eğer bir an, sadece bir an başımı eğseydim, boğazın dibinde bulurdum kendimi. Sultanım, bu gece sen nöbettesin.
Nigar niye gelmiş?
Aklınca ağzımdan laf almaya çalıştı sultanım. Vaktiyle Şah Sultan Paşa'ya meftunmuş deyince suratının halini görecektiniz. Allah!
<laughs>
Ziyaretiniz nasıldı sultanım? Canınız sıkılmamıştır inşallah.
Şah Sultan eşyalarını topluyor. Hiç değilse saraydan uzaklaşacak. Şehzadem neden yatağında değil?
Az evvel uyudular sultanım. Şimdi biz de yatağına yatırıyorduk.